Merhaba. Bugün Harcırah Kanunu ile ilgili olarak en çok konuşulan veya en çok sorun yaşanan konulardan birisi Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde geçici görevle görevlendirilenlere ilişkin olarak harcırahın nasıl hesaplanması gerektiği veya bu kapsamda görevlendirmelerde harcırah ödenip ödenmeyeceği konusunda bir değerlendirme yapacağız. <clears throat> Tabii bu değerlendirmeyi yapmadan önce 6245 sayılı Harcırah Kanunu kapsamında bir kısım kavramları, bir kısım tanımları tekrar bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Şimdi kanun 3. maddesi tanımları içeriyor ve burada harcırahla ilgili olarak hangi hallerde harcırahın verileceği belirlenmiş. Harcırahın 4 tane unsuru var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi yol masrafı, diğeri gündelik, üçüncüsü aile masrafı, dördüncüsü ise yer değiştirme masrafı. Yani bu kapsamda baktığımızda bir kişi harcırahın 4 unsurunu da hak edebilir. Ne zaman? Sürekli görev yoğunluğuna ilişkin olarak bir görevlendirme yapıldığı takdirde. Ama geçici görev yoğunluğu ile ilgili olarak karşımıza çıkan bu kapsamdaki elde edilecek bu hak nedir? Yol masrafı ve gündelik olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Şimdi tabii burada bilmemiz gereken şeylerden birisi de şu. Harcırah bir hak mıdır? Yani kazanmış hak mıdır? Kişi buradaki masrafları yapsa da yapmasa da elde edilmesi gereken bir gelir var mıdır karşısında? Bunu çözümlememiz gerekiyor. Buna ilişkin olarak Anayasa Mahkemesi 28.9.1988 tarihli vermiş olduğu kararda aslında bu sorumuza bir cevap vermiş. Demiş ki yolluk ödemesine ilişkin olarak kamu hizmetlerinin bir gereği olarak, evet. Şimdi kamu çalışanı kendi isteği veya kendi iş için bir yerden başka bir yere gitmiyor. Kurumsal anlamda baktığımızda kurum bu kişiyi bir görevlendirmeyle kendi işini yapmak üzere, yani kurumun işini yapmak üzere bir yere görevlendiriyor. Ve bu görevlendirmenin karşılığında da ortaya çıkan bir kısım giderler var. Bu giderleri karşılaması gerekiyor. İşte Anayasa Mahkemesi de bu kapsamda diyor ki harcırahla ilgili olarak harcırah diyor bir gerçek gider karşılığıdır. Yani bir özlük hakkı veya kazanmış bir hak değildir. Ve dolayısıyla bu kapsamda eğer yapılan görevlendirme ile ilgili olarak yine harcırah kanunda belirlenmiş olan kriterler çerçevesinde yapmış olduğu giderleri ne yapmamız gerekir diyor? Ödememiz gerekir diyor. Yani demek ki harcırah bir kazanmış hak değil, bir gider karşılığı, fiilen gerçekleşmiş giderlerin karşılığı olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Peki bu kapsamda kimler harcırahtan yararlanacak sorusunu da kendimize sormamız gerekiyor. Niye? Çünkü kurumsal anlamda yapacağımız görevlendirmeler karşılığında bir harcırah ödeyebilmemiz için kimlerin harcırah müstahak olduğunda ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman bu kanun kapsamına giren kurumlarda çalışan memur ve hizmetler ile aile fertlerine ve aynı kurumlarda fahri olarak çalışanlara, yine memur veya hizmetli olmamakla beraber kurumlarında geçici bir görevle görevlendirilenlere ve yine kadrosuzluk dolayısıyla açıkta kalan memurlara ve bunların aile fertlerine, hizmetlerden cezaen olmamak üzere vazifelerine son verilenlere ve bunların aile fertlerine, ne memur ve hizmetlerin vefatında aile fertlerine, çocuklara refakat edecekleri memur ve hizmetlere, Hükümlü, tutuklu veya gözetim altında bulunanların sevkinde ya da refakatinde görevlendirilen erbaş ve erlere ki 7. maddesi artık mülga, emekli olanlara ne yapıyoruz? Emekliye ayrıldıklarında gidecekleri yere kadar daha önce bir harcırah ödeniyordu. Artık bununla ilgili maktu bir rakam ne yapıyoruz? Ödüyoruz. Yine milli ve resmi spor temasları dolayısıyla seyahat eden sporcu ve idarecilere, birlik halinde seyahat eden yabancı ülkelere gönderilen Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına ve bunların Türkiye'de bırakacakları aile fertlerine, ikamet edecekleri yere kadar, aileyle birlikte oturulması yasak edilen bölgelerdeki askeri şahıslara, aile fertlerine, bunların aile fertleri memuriyet mahalli dışında başka bir yerde ikamet edecek ise bu süre içerisinde o memuriyet mahalliyle ikamet edeceği yer arasındaki harcırahı ne yapıyor? Sürekli görev olarak ödüyoruz. Yine bu kanuna belirtilen özel hallerde askeri öğrencilerle erbaşlara harcırah verilir diyor. Yani demek ki harcırahı hak edecek olan, harcırah ödenecek olanlar ne yapmış? Kanunla belirlenmiş. Peki memur veya hizmetli olmayanların harcırahına baktığımızda, çünkü şimdi kanunda memur veya hizmetlerden bahsediyor. Halbuki bizim personel çeşitliliğimiz artmış durumda. Yani sadece 650 sayılı Devlet Memurları Kanunun 4A kapsamında bir istihdam gerçekleştirmiyoruz. İş kanununa tabi olarak da ne yapıyoruz? İstihdam gerçekleştiriyoruz. Veya bu kapsamda bizim çalışanımız olmayan, yani memur ve hizmetli tanımın içerisinde yer almayan kurumlarda bir şekilde ihtiyaç halinde görevlendirmesi gereken kişiler var. İşte mesela üniversiteler açısından baktığımızda Sağlık Kültür Spor Dersi Başkanlıkları yaz şenlikleri düzenliyor veyahut öğrencilerin sosyal kültürel faaliyetleriyle ilgili olarak başka şehirlerde bir kısım faaliyetler icra ediliyor. İşte örneğin folklor gösterilerine ilişkin olarak okulun temsil edecek olan öğrencilerle beraber diyelim ki folklor ekibinde davul çalan veya işte diğer müzik aletlerini çalan kişilerin mutlaka kurumun personeli olması gerekmiyor. Bunlar dışarıdan da ne yapılabilir? Bu kapsamda harcırah ödenerek bu çerçevede bu faaliyetlerin içerisinde yer alabilir. İşte kanun 8. maddesinde diyor ki memur ve hizmetli olmadıkları halde bu kanuna tabi kurumlarca geçici bir görevle görevlendirilenler için harcırah 4. dereceye kadar memurların kıyasen uygulanmak suretiyle harcırahları ne yapılır? Belirlenir diyor. Eğer 4. dereceden daha alt bir, yani 3, 2 veya 1. dereceli bir kadro ile ilgili olarak bir harcırah belirlenecekse bunun ilişkin olarak da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın olumlu görüşünün ne yapılması, alınması gerekiyor. Yani bu süreçte bilgi veya tecrübesinden yararlanılacak olan kurum adına görevlendirilecek olan kişinin özellikleriyle bağlantılı olarak ne yapılabilir diyor. Bu şekilde de 4. derecenin daha altındaki bir derecedeki emsal memurda ne yapılabilir? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın görüşü doğrultusunda dikkate alınabilir diyor. Yine kurum bu kanunda sayılan kurumları bahsediyor. Memur tanımından ise personel kanunu hükümlerine göre aylık alan kimseler yardımcı hizmetleri memur olarak ne yapmıyor? Harcırah Kanunu kabul etmiyor. Personel kanunlarında da baktığımızda 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu, 2914 sayılı Yükseköğretim Personel Kanunu, 2802 sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu ve 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetler Kanunu'na, Personel Kanunu'na tabi olanlar bu kanun kapsamında da ne yapılmış? Memur olarak adledilmiş. Ve burada tabii 4B kapsamında, yani kamuda istihdam ettiğimiz 4B'li personelde memur tanımı içerisinde yer alacak mı almayacak mı sorusu zaman zaman gündeme gelmiş ve bu da yargıya taşınmış. Buna ilişkin olarak Danıştay 11. Dairesi 2017 tarihinde vermiş olduğu bir kararda 4B sözleşmeli personel, yani 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu 4B maddesi kapsamında istihdam edilen personelde devlet memuru gibi kabul etmek gerekir, adletmek gerekir diye ne yapmış? Bir karar vermiş bu şekilde. Hizmetlerle ilgili olarak baktığımızda da yardımcı hizmetler sınıfında bulunanlar ile iş kanununa tabi olarak görev yapanlar ne olarak kabul edilmiş? Bu kapsamda hizmetli olarak kabul edilmiş ve dolayısıyla demek ki bunlar ne yapacaklar? Harcırah Kanunu kapsamında harcıraha müstahak olacaklar. Şimdi gelelim harcırahın verilmesiyle ilgili kriterleri belirlememize. Yani kanun 3G maddesinde memuriyet mahalli tanımlanmış. Memuriyet mahalli de büyük şehir ve büyük şehir olmayan yerler için iki ayrı şekilde ne yapılıyor? Değerlendiriliyor bu çerçevede. Şimdi memuriyet mahallinden başka bir yere görevlendirilenlere biz ne yapıyoruz? Harcırah ödüyoruz. Peki başka yer neresi dediğimizde memuriyet mahalli dışında kalan her yer ne yapılmış? Kanunda başka yer olarak tanımlanmış. Şimdi büyük şehir olan illerde memuriyet mahalli kişinin görev yaptığı mahalle, ikamet ettiği yer memuriyet mahallidir diyor. Yani bu ana ilke zaten büyükşehir olan veya büyükşehir olmayan iller için fark etmiyor. Memurun görev yaptığı yer ile ikamet ettiği yer onun memuriyet mahalli olarak ne yapılıyor? Kabul ediyor. Ve yine ilçe belediye sınırları içerisinde kalan ve yerleşim özellikleri bakımından bütünlük arz eden yerler ile belediye sınırları dışında kalmakla birlikte yine yerleşim yeri özellikleri itibariyle bütünlük arz eden yerler veya kurumlarınca sağlanan taşıt araçlarla gidilip gelinebilen yerlerde memuriyet mahalli olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Büyükşehir Belediyesi olmayan yerlerde ise yine ikamet ettiği yerle memuriyet görev yaptığı yer memuriyet mahalli tanımının içerisinde kalınıyor ve yine bu çerçevede belirtilen mahallenin dışında kalmakla birlikte yerleşim özellikleri bakımından şehir veya kasabaların devamı niteliğinde olup belediye hizmetlerinin götürüldüğü yerlerde yine aynı şekilde Büyükşehir Belediyesi olmayan yerlerde ne yapılmış? Memuriyet mahalli olarak kabul edilmiş. Ama bu kriter büyükşehirde yok arkadaşlar. Yani belediye hizmetlerinin götürüldüğü yer kavramı sadece büyükşehir olmayan yerler için geçerli. Burada da kastımız nedir? İşte belediye hizmetlerinden ulaşımın sağlandığı, kanalizasyon hizmetlerinin veya işte diğer Bir kısım belediye tarafından sunulan hizmetlerin belediye kanunu kapsamındaki hizmetlerin sunulduğu yerlerde bu çerçevede ne yapılmış? Memuriyet mahalli içerisinde görülmüş ve yine kurumlarınca sağlanan taşıt araçlarıyla gidip gelinen yerlerde memuriyet mahalli olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Şimdi bu konuda iki tane yayınlanmış olan genel tebliğimiz var. Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu illerle ilgili olarak 41 Serinoğlu Devlet Harcırah Kanunu Genel Tebliğ ve 39 Sıranoğlu Harcırah Kanunu Genel Tebliğ. Biraz sonra 39 zaten bu kapsamda büyük şehirde harcırahın nasıl verileceğine ilişkin ana kriterleri belirliyor. Onları göreceğiz. Ve burada Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu illerde memuriyet mahalleri 41 Serinoğlu Harcırah Kanunu Tebliği de şöyle söylüyor. Diyor ki memur veya hizmetlinin asıl görevli olduğu veya ikametgahının bulunduğu yerleşim birimlerinin bağlı olduğu ilçe belediye sınırları içinde kalan ve aynı zamanda yerleşim özellikleri bakımından bütünlük arz eden yerler. Yine söz konusu ilçe belediye sınırları dışında kalmakla birlikte yerleşim özellikleri bakımından bu yerlerin devamı niteliğinde olan mahaller memuriyet mahalli olarak kabul edecek ve kurumlarınca sağlanan taşıt araçlarıyla gidip gelinebilen yerler memuriyet mahalli olarak ne yapılacak? Kabul edilecek diyor. Şimdi kurumlarınca sağlanan taşıtlarla gidip gelinebilen yerlerden kasıt nedir sorusuna da, yani buradan ne anlamamız gerekiyor? 41 Serinoğlu'nun tebliğin 5. maddesi söylüyor. Diyor ki ulaşımı düzenli olarak kurumlarınca sağlanan, yani servis araçları ile kişi diyelim ki hani dedik ya ikamet ettiği yer ve görev yaptığı yer memuriyet mahalli demiştik. İşte bu iki mahalle arasında eğer servis araçları veya bu mahiyetteki taşıt araçlarıyla her gün gidiş dönüş yapılıyor ise bu yine ne olarak değerlenecek? Memuriyet mahalli olarak değerlendirecek. Yani kişiyi görevlendirdiğimiz yer eğer her gün belediyenin servis araçlarıyla gidip gelinebilen yer ise o zaman yine ne yapılacak? Memuriyet mahalli kapsam içinde değerlendirilecek. Ulaşımı düzenli olarak sağlanmayıp arıza olarak kurumlarına ait taşıtlarla gidilip geliniyor ise, yani münhasıran diyelim ki bir görevlendirme yapıldı. O göreve istinaden bir taşıt görevlendirildi. Gidildi. Görevi ifa edildi. Geri gelindi. Kurumun aracıyla gidilip gelindi. Dolayısıyla memuriyet mahalli mi? Hayır diyor. Bu diyor memuriyet mahalli kavramının içinde ne yapılmaz? Değerlendirilmez. Yani servis araçları gibi her gün gidilip gelinen bir yer ise kurumca görevlendirilen bir araçla o zaman tam memuriyet mahalli. Ama onun dışında münhasıran sadece o görevle bağlantılı olarak eğer gidilmiş ve gelinmiş ise o zaman memuriyet mahalli içerisinde ne yapılmaz diyor? Değerlendirilmez diyor bu çerçevede. Evet, şimdi hangi hallerde büyük şehir olan illerde yapılacak olan geçici görevlendirmelerde harcırah ödenip ödenmeyeceğine ilişkin olarak 39 Serinoğlu Genel Tebliğ'e bakıyoruz. 39 Serinoğlu Genel Tebliğ'de getirilen kriter şu, diyor ki memur ve hizmetlinin asli görevli olduğu veya ikametgahının bulunduğu ilçe sınırları içinde kalan yerleşim özellikleri bakımından bütünlük arz eden yerler ve yerleşim özellikleri bakımından bu yerlerin devamı niteliğindeki mahalleler ve kurumların taşıtlarıyla gidip gelinebilen yerler, ki buradan kastımızın da ne olduğunu 41 Nolu Serinoğlu Tebliğ anlatmıştı bize.
Her gün düzenli olarak servis araçlarının çalıştığı yerden bahsediyoruz. Memuriyet mahalli diyor idi. Şimdi burada bu kapsamda Harcırah Kanunu'nun kapsamında harcırahın ödenip ödenmemesine ilişkin olarak iki mahal arasında herhangi bir boşluğun bulunmaması, kesintisiz olarak yerleşimin devam etmesi hususları ile ilgili ne yapılmış? 39 Serinoğlu Genel Tebliğ bir açıklama yapmış. Ve buna göre de burada birkaç tane örnek veriyor. Kanun tebliğ kendi içerisinde diyor ki işte burada vereceğim örnekleri dikkate alarak kamu idarelerde ne yapsınlar diyor. Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisindeki görevlendirmelerde harcırah verilip verilmeyeceğine karar versinler diyor. Eğer bu çerçevede bir karar veremiyor ise de o zaman ne yapmalarını istiyor? İl defterdarlıklarından, bulundukları il defterdarlıklarından bu kapsamda görüş istemeleri. Yani işte şu iki mahal bu kapsamda, yani 39 Sıranoğlu Genel Tebliğ kapsamında memuriyet mahalli tanım içerisinde yer alıyor mu almıyor mu sorusunun cevabını da vermekle ilgili görevli olan merci neresi? İl defterdarlıkları. Dolayısıyla il defterdarlıklarında ne yapılması isteniyor? Görüş alınması isteniyor. Şimdi tebliğin getirdiği örneklerden birisi şu. Ankara'da iki farklı ilçe arasında Çankaya ilçesi ile Çankaya ilçesinin İlker Mahallesi ile Yeni Mahalle ilçesine bağlı Ostim Mahalle arasında bir geçici görevlendirmeden bahsediyor. Şimdi böyle bir durumda diyor. Böyle bir durumda geçici görev yapılan personel harcırah kanunu kapsamında harcırahtan yararlanacak mı yararlanmayacak mı sorusuna cevap arıyor. Şimdi baktığımızda hani konuyu daha rahat görebilmeniz açısından bir harita bu üzerinde göstereceğim. Yeni Mahalle ilçesine bağlı olarak Ostim Mahallesi'nde yapılacak görevlendirmelerde dikkat ederseniz harita üzerinde yerleşim yeri özellikleri itibariyle bir kopukluk yok. Yani Çankaya ilçesi İlker Mahallesi ile Yeni Mahalle ilçesi Ost ilçesine bağlı Ostim Mahallesi'nde yerleşim yeri özellikleriyle bir kopukluk yok. Konut ve ikamet veya kamu kurumları itibariyle yerleşim alanları özellikleri itibariyle baktığımızda bütünleşik bir durumda. Yani dolayısıyla baktığımızda iki farklı ilçe bile olsa biz burada ne yapılmaz diyoruz? Herhangi bir harcırah ödenmez diyoruz bu personele harcırah kanunu kapsamında. Tabii yol gideri hariç olmak üzere. Yani buna ilişkin olarak bir yol gideri var ise yol giderini ne yapacağız? Gerçek yol giderini tabii ki karşılayacağız. Ama gündelik olarak baktığımızda yevmiye alacak mı bu personel? Hayır, yevmiye almayacak diyoruz. Yine iki farklı ilçe içerisinde bu sefer de Çankaya ilçesine bağlı İlker Mahallesi ile Yeni Mahalle'ye bağlı Karacakaya Mahalle arasında bir görevlendirme yapıldığında. Şimdi burada dikkat ederseniz yine iki tane farklı ilçemiz var. Çankaya ilçesi ve Yeni Mahalle ilçesi. Çankaya ilçesi İlker Mahallesi'nde görevli olan bir personel Yeni Mahalle ilçesine bağlı Karacakaya Mahallesi'ndeki bir yere görevlendirildi geçici görevle. Şimdi bakarsanız burada iki mahalle arasında ne yapmış? Yerleşim özellikleri itibariyle bir kopukluk var. Yani bir devamlılık, bir süreklilik ne yapmıyor? Görünmüyor. İşte hal böyle olunca ne yapacaksın diyor. Buna diyor harca ödeyeceksin. Yani geçici görevlendirmelerde günübirlik görevlendirme yapıyor isek öğlen vaktini geçirmesi halinde 3'te 1, akşam vaktini geçirmesi halinde 3'te 2, geceyi de geçirmesi halinde tam yevmiyeyi ne yapacaksın diyor, ödeyeceksin diyor bu kapsamda. Bu sefer farklı bir örnek veriyor bize. Biraz önce iki farklı ilçeyle ilgili bir örnek vermişti. Şimdi aynı ilçe sınırları içerisinde farklı iki mahalleye yapılacak bir görevlendirmeden bahsediyor. Yine Altındağ ilçesi Aydınlık Evler Mahallesi'nden bu kapsamda Karapürçek'e yapılacak olan bir görevlendirme yine Altındağ ilçesine bağlı olmak üzere. Evet, şimdi burada da Aydınlık Evler'den Karapürçek'e yapılan görevlendirmelerde yine dikkat ederseniz harita üzerinde herhangi bir yerleşim özellikleri itibariyle kopukluk yok. Yani birbirinin devamı niteliğinde. Ve dolayısıyla da ne yapmayacaksın diyor. Aynı ilçeye bağlı iki farklı mahalle arasında yapılacak olan görevlendirmede de burada ne doğmaz? Gündelik doğmaz. Yani harcırah kanunu kapsamında bir gündelik ödemeyiz. Ama iki mahalle arasında gerçekleşecek olan yol giderini ne yapmamız gerekiyor? Personele ödememiz gerekiyor bu çerçevede. Aynı örneğin devamında yine Altındağ ilçesinin bu sefer Kavaklı'yla Peçenek ilçesi arasındaki bir, pardon, Peçenek mahallesi arasındaki bir görevlendirmeden bahsediyor. Şimdi bakın yine Altındağ ilçesinde Aydınlık Evler'deki bir memuru Kavaklı'ya görevlendirdi. Şimdi dikkat ederseniz yine harita üzerinde yerleşim yerleri ne yapmış? Kopmuş bakın. Yani Aydınlık Evler'le Kavaklı, evet aynı ilçe sınırı içerisinde, Altındağ ilçesinin sınırları içerisinde, ancak ne yapmış? Yerleşim yeri özellikleri itibariyle birbirinden kopmuş durumda. Ve dolayısıyla böyle bir durumda da ne yapacaksın diyor. Bakın aynı ilçe sınırı içinde olsa dahi iki farklı mahallede yapılan görevlendirmede ne yapacaksın? Harcırahını ödeyeceksin diyor bize. Bakın yine aynı şekilde Ankara Altındağ ilçesinin Aydınlık Evler Mahallesi'nde görev yapan memur Kavaklı, Peçenek gibi yerleşim özellikleri bakımından Aydınlık Evler Mahallesi'ne bütünlük arz etmeyen bir yerdeki görevlendirmede ise harcırahı ne yapacaksın diyor. Yine tebliğ ödeyeceksin diyor. Burada da gördüğünüz örnekte de aynı şekilde harita üzerinde baktığımızda da fiilen ne yapıyoruz? Bu durumu görebiliyoruz bu çerçevede. Peki şimdi nihai anlamda Harcırah Kanunu'ndaki tanımlara baktık. Harcırah Kanunu kapsamında büyükşehir ve büyükşehir olmayan mahallelerde memuriyet mahallinin nasıl belirleneceğine ilişkin olarak yine 39 ve 41 Serinoğlu genel tebliğlerden bahsettik. Böyle bir durumda bir görevlendirme kapsamında, yani büyük şehirlerde yapılacak, geçici görevle yapılacak görevlendirmelerde nasıl bir yol izleyeceğiz sorusunun cevabını neye göre veriyoruz biz bu çerçevede?
Yapılan görevlendirme ile ilgili olarak memuriyet mahallinin aynı ilçe veya farklı ilçe sınırları içerisinde olup olmaması bizim açımızdan bir önem arz ediyor mu? Bir önem arz etmiyor dikkat ederseniz. Yani yapılan görevlendirme aynı ilçe içerisinde de olabilir, farklı ilçeler içerisinde de ne yapabilir? Büyükşehir içerisinde olabilir. Peki bizim için harcırahın ödenip ödenmeyeceğine ilişkin kriter ne o zaman? Bizim için bu kriter şu. Geçici görev olarak gittiği yerin yerleşim özellikleri bakımından memuriyet mahalliyle bütünlük arz etmesi ve bu yerin devamı niteliğinde olması veya olmaması harcırah kanunu açısından harcırah ödenmesini veya ödenmemesini gerektiren bir kriter, bir unsur olarak ne yapılmış? Bu çerçevede belirlenmiş. Demek ki bizim büyük şehir olan yerlerde bakmamız gereken şey şu. Yerleşim yeri özellikleri itibariyle bu iki mahal arasında bir kopukluk var mı, yok mu? Eğer yoksa ne diyeceğiz? Harcırah alamazsın. Varsa da harcırahını ne yapacağız? Ödeyeceğiz. Evet, sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum.